Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Ee, öncelikle önceki videolarda yaptığınız yorumları tek tek olabildiğince okudum. Hani cevaplamadığım bırakmadım. Ee, tekrardan hani e, benim için önemli olan şeylerden bahsedeyim. Ee, videolarımı beğenmeniz, abone olmanız, size uygunsa paylaşmanız, daha fazla kitlere ulaştırabilmeniz benim için önemli. Abone olmanız. Ve e, eleştirileri açığım. Eleştirilerinizi yorumlar altında bekliyorum ve benim için çok önemli bir nokta. Bu konular hakkında herhangi bir tecrübeniz varsa e, sizden yorumlar altına yazmanızı beklemekteyim. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz narsizm ve cimrilik arkadaşlar. Narsist fix, yani düz ve net bir şekilde cimridir. Hiç şaşmaz. Yani hiç mi cömert narsist yok? Arkadaşlar, cömert narsist diye bir kavram yok. Narsist fix ve net olarak cimridir. Hiç değişmez. Peki benim narsistim cömert. Sizin narsistiniz love bombing dediğimiz bu aşk bombardımanı sahnesinde, durumunda cömertti. Narsist cömert olması gereken yerler onun sizi kapana kıstırmadığından önceki yerler. O dönem yani kapana sizi tam sokmadan ondan önceki evrede narsist size bombardıman yapıyor. Ve böylece arkadaşlar size cömert gösteriyor. Yani size istediklerinizi veriyor. Çünkü narsist zaten verdiğini sizden alacak. Bunun hesabını da kitabında anlatabiliyor muyum? E, bu noktadan sonra e, dolaylı olarak narsist zaten mantıken cömert olmuyor. Çünkü sonunda gene cimri narsist. Anlatabiliyor muyum? Narsist belirli periyotlarda sadece yani e, cömert. Ee, örneğin işte ilişkinizin ilk evresinde sürekli size çiçek alıyor, bö- böcek alıyor, sizi mutlu etmeye çalışıyor, değil mi? Arkadaşlar evet, bu emrede e, ev, emre, evrede narsist cömert ama bir amaç için cömert. Gösteriş. Narsistin cömertliği eşittir gösteriş. Gösterişin olduğu yerde narsizmi düşünebilirsiniz. Yani gösteriş biraz da narsizm efektidir arkadaşlar. Neden? Çünkü narsizm neydi arkadaşlar? Kendimizi superior, yani kendimizi diğer varlıklardan üstün hissetme isteği ve bir tanrı kompleksi olduğundan bahsetmiştim. Önceki videolarda, daha önceki ilk çektiğim videolarda bunlar var. Ta, ta- narsistin tanrı kompleksi değil mi? Ben cezalandırırım, ben en iyisiyim, ben şuyum, ben buyum, ben ben, ben merkezi bir varlık. E, Dolaylı olarak arkadaşlar gösteriş narsist için önemli. Gösterişle kendini yücelttiğini düşünüyor narsist. Başkalarından daha yukarıda olduğunu düşünüyor, daha iyi olduğunu düşünüyor narsist. Gösterişle.
İşte bu bağlamda e, narsist fix cimridir. Peki narsist neden cimridir? Şimdi arkadaşlar narsistin cimri olmasının birçok sebebi var. Peki narsistler bunlar doğuştan mı geliyor? Arkadaşlar narsistler e, doğuştan gelmiyor değil mi? Böyle görüyorlar yani. Ebeveynlerinden bir kısmı cimridir arkadaşlar. E, yani ne diyelim? Ailesi cimridir efendim. Annesi cimridir ya da babası cimridir. Bunu görmüştür, merak etmeyin. Yani narsist bunu tatmıştır. Bu cimriliği tatmıştır. Yani büyük ihtimal onun başında da zamanında onu parayla kontrol eden bir ebeveyni, bir yakını vardı. Ve narsist bunu öğrendi. Narsist bunu bilinçli bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Narsist bunu bilinçsiz bir şekilde cimriliği yapmıyor. Bunları hesaplıyor ve kitaplıyor ve bilerek bunu gerçekleştiriyor. Sizin üzerinizde hakimiyet kurmak için bunu yapıyor. Burada narsistin cimri olmasının birçok nedeni var arkadaşlar. Ee, bu nedenlerden birine değineceğiz. Şimdi bir kere narsistin parasını asla ondan alamazsınız. Narsistten para, cash, nakit alamazsınız. Narsist size bir şey verdiği zaman bir cisim verir. Bakın bu bir örnek size verebileceğim. E, bu bunun hakkında çok bence tecrübesi olan vardır. Özellikle belki ev hanımları <laughs> olabilir. Niye arka, niye efendim? Arkadaşlar deyince bazen kızıyorlar. Çok arkadaşlar diyormuşum. Kusura bakmayın. Alıştım sanırsam. Şimdi şöyle diyeyim ben size. Bir cisim veriyor size. Ya para değil, bir cisim. Niye arkadaşlar? O para değil, cisim para değil. Örneğin arkadaşlar size hediye verirken size para vermez. Size bir nesne verir. Nesne. Yani narsist bu e, yani narsist size ha diyeceksiniz ki niye para versin? Ben anlatmaya çalıştığım şey farklı bir şey. Niye para verip niye çiçek verdiği değil. Buradaki bağlamı anlatmak istiyorum. Size bir nesne veriyor narsist. Önemli olan para olması. Niye arkadaşlar? Çünkü narsistin aklında ben para verirsem güç kaybederim. Bir başkasına güç kazandırırım. Narsistin aklı böyle çalışır. Mantalitesi böyle gider. Ben para verdiğimde güç onun eline geçer ve beni kapana alır ve ben benliğimden çıkarım diyor. Narsist size para verdiğinde aşağılanmış hissediyor. İç dünyasında, içsel ingör, öngörüsünde. O yüzden size para vermek onun canından can gidiyormuş gibi bir his. Anlatabiliyor muyum? Narsist der ki malıma geleceğine canıma gelsin der narsist. Ters bir mantıkla yani mantalitesi çalışıyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar narsistin malı eşittir canıdır. Siz narsistten intikam almak isterseniz onun malını almaya çalışırsanız onun intikam alabilirsiniz. Çünkü narsistin en önemli şeyi parası arkadaşlar. Hiçbir şey önemli değil. Narsistin Çocuğu, eşi, ailesi hiçbir şey önemli değil. Önemli şey narsist için paradır. De, de- bazen şöyle düşünülebilir. Çok e, sert bir konuşma mı? Hayır, bu sert bir konuşma değildir. Yani narsist gerçek bir anlamda ve bağlamda paraya tapıyor arkadaşlar. Şeytan gibi arkadaşlar. Paraya tapıyor. Narsist paraya baba diyor. Narsistin parası çok önemli. Kimse onun parasına dokunamaz. Ne annesi, ne babası, ne kimse, çoluğu çocuğu arkadaşlar. Narsist kimseye para vermiyor ve parasını harcamıyor. Çocuklarına da harcamaz. Eşine de harcamaz, ailesine de harcamaz. Kendi bazı kendi giderleri vardır. O da arkadaşlar dışarıya kendini farklı gösterebile, gösterebileceği mesela arkadaşlar belki bir narsist için bir telefon almak, mesela atıyorum son model bir telefon almak narsist için. Örneğin iPhone nokta nokta bir son model arkadaşlar. Ben kendim son model kullanmıyorum açıkçası. Gereksiz buluyorum. Ee, kendi fikrim o şekilde. Hatta hiç gerek yok arkadaşlar. İşimi görse yeter. Yani bu mantalite yok. Çünkü belki bir narsist için bir her her narsist için farklı arkadaşlar bakın. Bir son model telefon kullanmak narsist için bir statü göstergesi olabilir. Ya da son model bir araba kullanmak narsist için bir statü belgesi olabilir. O yüzden onun için önemli şey odur. Malıdır. Malına yaptığı yatırımdır. Kişi yatırımı yaparsa arkadaşlar o, o ihtimalde de zaten bir mal yatırımı yapmıştır narsist bakın. Hep narsistin yatırımı para yatırımıdır. Para odaklı bir yatırımdır arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar narsist ee, hiçbir şekilde arkadaşlar size cash vermez, nakit vermez. E, verdiği durumlarda arkadaşlar sizden alacağı bir karşılığın bir yatırımıdır arkadaşlar. O zaman cash nakit verir size. Tamam mı? Ama sadece kendi benliğine yetecek kadar nakit veriyor. Yani kendiyle ilgili bu verdiği paralar sizle ilgili olmuyor. Yani narsist sizin durumunuzda hiçbir alakası yok. Örneğin bir örnek verelim. Evde bir hanımefendi, bir beyefendi, eşi narsist olduğunu düşünelim. Hanımefendi çocuğunun ihtiyaçlarını istiyor eşinden. Eşi narsistse arkadaşlar bunu sağlamaz. Üzgünüm. Bunu yapmaz. Yani sağlamaz. Bu ne demek? Çocuklarına genelde narsistler hani e, evin giderlerini mesela buna çok örnek gördüğüm için bahsediyorum. Yapmıyorlar. Mesela on lira yirmi lira vermek istemiyorlar. Yani onun için cash vermek burada işte burada anlatmak istediğim paranın miktarı önemli değil. İsterse on bin yirmi bin T L olsun. Bu tarz bir mantık, bu tarz bir mantık ve miktar da değil. Önemli olan cash ve nakit olması. Bunu narsiste göreceksiniz. Bunu anlayın. Narsist size cash nakit vermiyorsa, beş lira on lira düşünüyorsa burada bir sıkıntı var. Aşırı cimri. Hatta narsistlerde cimrilikten çok bir pintilik vardır. Pintilik ve cimrilik arasında bir fark vardır. Cim, pinti cimriden kötüdür arkadaşlar. Ben öyle biliyorum açıkçası. Şimdi T L C pintileri diye bir konu var arkadaşlar. Orada T L C pintilerinde arkadaşlar oradaki pinti örnekleriyle narsizm denktir.
Şaka gibi gelebilir ama denktir. Diyeceksiniz ki abartmadın. Yok, denktir. Böyledir. Narsist pintidir. Diğer durumlara bakarsak arkadaşlar narsist niye cimri? Narsist sizi kontrol edebilmek için cimri. Narsist parayla sizi ilk önce narsist size işinizi bıraktırır. İşinizi bıraktırmak için özellikle sizin arkadaşlar e, yeteneklerinizi köreltir narsist bir dönem. Örneğin arkadaşlar üç sene dört sene arkadaşlar sizi bir işe girmenizi engelleyebilir. Sizin iş fırsatlarınızı size geri çevirttirir. Ya da arkadaşlar sizin işe girmemeniz için bin bir türlü entrika takla uydurur arkadaşlar. Peki diyeceksiniz ki ya bu insanlar ruh hastası mı? Evet arkadaşlar, bu insanlar bir ruh hastası. Kaba tabir. Bu bir böyle bir ruh hastası. Evet, bunu kabul etmek <laughs> gerekiyor. Yani bunu narsistler yapıyor. Yani sizi atıyorum işinizden çıkarttırırlar. Bir işte işiniz işe sokmazlar, işe sokturtmazlar. Derler ki çalışma, ben sana bakarım. İşte çalışma gerek yok. Şimdi arkadaşlar ama geri baktığınız zaman size herhangi bir finansal güvence vermediklerinde arkadaşlar size şunu fark edersiniz narsiste. Manipüle olduğunu. Yani narsist sizi eğer finansal kaynaklarınızı kesip kendinin bunu sağlayacağını düşündüğünde, sizi finansal olarak güvence altına alabildiğinde e, bundan narsizm ol, yani narsizm olup olmadığı biraz açıkta kalıyor. Ama narsistler genelde şöyle yapar. yüzde doksan dokuz nokta dokuz sizin finansal kaynaklarınızı keserler. E, genelde o sizin finansal kaynaklarınızı da kendi kaynaklarına katmaya çalışırlar. Yani örneğin mesela bir maaşınız var. Narsist sizin maaşınızın kontrolünü ister. Paranın kontrolünü kendinde olmasını ister. Der ki maaşını bana vereceksin. Gelirlerini, kaynaklarını bana vereceksin. Narsist sizin yaptığınız her işte ne kazanıyorsanız tek tek sorar. Örneğin şöyle, şu işte kaç kazandın, şu paradan kaç kazandın? İşte burada tek tek size ne kadar kazandığını sorar. Tek tek sorar. İşte kaç para kazandın bu işten? Ee, işte şu işten ne kadar alıyorsun? Ee, işte ne iş yapıyorsun? Hangi, nerede çalışıyorsun? Ee, işte şöyle e, ne kadar prim alıyorsun? Çünkü o onu hesaplıyor kafasında. O şöyle düşünüyor. Senin paran benim param. Benim param senin paran değil. Böyle düşünüyor. Senin paran benim param, benimki senin değil. Kontrol benim, o para da benim. Narsist bu yönden biraz hırsızca düşünüyor arkadaşlar narsist. Dolandırıcılık gibi düşünüyor. Yani şimdi kaba tabir olacak ama narsiste böyle şeyler var. Yani bu tarz bir yaklaşım var. Ee, diğer durumda arkadaşlar, e, ya şimdi arkadaşlar dolandırıcılık derken şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Siz eğer finansal olarak bir insanın kaynaklarını kesip daha sonra o kişiden e, şöyle bir beklentiye giriyorsanız, e, yani güvence altına sağlamıyorsunuz. O kişiyi yarın öbür gün dırım dırım e, dızdımlak <laughs> dırım nasıl deniyordu, özür dilerim.
Dımdızlak bırakma kabiliyetine sahipseniz siz bir narsistsiniz. Bunu kabul edeceksiniz. Birçok örnekte karşılaşıyorum. O yüzden arkadaşlar peki nasıl hazırlıklı olmalıyız? Onların hakkında da değiniyorum. Şimdi burada narsistin bir durumundan daha bahsettik. Diğer durumlar arkadaşlar tamamen kontrol. Narsist'i kontrol etmek istiyor. Bu da Tanrı kompleksiyle eşleştirdik. Narsistin sizin üzerinize hakimiyet kurması arkadaşlar. Narsist bundan zevk alıyor. Yani sizi kontrol edebilmekten, e, size emir verebilmekten, sizin o sıkıntınız ve finansal bunalımınız narsiste zevk verir. Narsist şöyle yapar arkadaşlar. Size bunu vereceğim, sana bunu vereceğim der. Narsist sonra parayı çeker. Sizi kandırır. Yani elinize asla o paraya geçmez. Yalan söyler narsist. Sizi kandırır, dolandırır buradan demek istiyorum yani. Böyle bir gerçek yoktur. Mesela şöyle der arkadaşlar size. Sana şunu vereceğim, sana bunu vereceğim. Bir bakmışsın arkadaşlar ortada yok. Daha, daha çok arkadaşlar sizi narsistler borçlandırmaya çalışır parasal konuda. Onunla ilgili bir video çektim. Narsist sizi borca sokabilir diye öyle bir videom var. Onu izleyin. O videoda detaylı bir şekilde bu konuları anlattım arkadaşlar. Ee, daha başka ne diyebiliriz arkadaşlar? Her neyse. Şimdi narsistin cimriliği meşhur. Yani e, genelde yapılan şeyler narsistin sizi finansal olarak kaynaklarınızı kesmesi ve sizi bu şekilde çemberine alması. Arkadaşlar narsist, eğer siz şöyle düşünüyor narsist. Ben size, ben ona para verirsem o bana hizmet etmez. O bana hizmetçilik etmez. Ben onu kontrol edemem. Hayatımdan çıkar gider. Ve sizi satın almaya çalışıyor narsist. Sizi kandırarak. Yani narsistin hiçbir zaman göremezsiniz. Ben sizin kaynaklarınızı kesip size hiçbir şekilde güvence verdim mi? Yani ben sizin şu kadar mesela atıyorum, sizin bir giderleriniz, bir şeyleriniz var değil mi? Narsist bunları verirken narsist size bir para vermez arkadaşlar. Sizin ihtiyaçlarınızı narsistin umurunda değildir. Narsist genelde e, parasına para katma derdindedir. Yani banka hesabını kabartmaya çalışır. Narsist banka hesabından bir gidiş istemez. Peki narsistlerin zengin olup olmaması, fakir olup olmamasının bu tarz bir durumların, sosyoekonomik durumların narsizmle alakası yoktur arkadaşlar. Narsist narsisttir e, arkadaşlar. Ama şunu söylemeliyim arkadaşlar. E, yani fakirlikte olan sosyoekonomik şiddet daha kötüdür. Hiçbir şey yok. Ee, ve gene de hiçbir şey olmamasına rağmen siz tekrar bir finansal kriz içerisine sokuyor narsist sizi. Yokluk içinde yokluk yaşatır. Varlık içinde de yokluk yaşatırlar arkadaşlar. Mesela bir narsist size aldığı bir şey arkadaşlar on sene sizin başınıza kakar.
Yediğiniz bir lokmayı sizin ağzınızdan getirir. Yani narsistin evinde ya da narsistle yaşarken bir ızdırap içinde yaşarsınız. Bir cehennem azabı içerisinde yaşarsınız. Ve şöyle düşünebilirsiniz. Ben eskiden şöyleydim de ne oldu? Şimdi orada arkadaşlar süreç size rahat gelebilir. Çünkü narsist bunu biliyor. Yani o an narsistin sizin ekonomik, sosyoekonomik, kültürel, sizin sosyoekonomik, e, finansal durumunuzu kesmesi belki bir anlık sizin için iyi gelebilir. Çünkü narsist bir dönem size yemlemiştir arkadaşlar. Yem atar. İşte sizi kandırmak için, sizi iyice parasız bırakmak için. Çünkü narsistlerin huyu bu arkadaşlar. Narsistlerin şöyle bir hedefleri var. on sene, beş sene belli bir periyotları var narsistlerin. Eş değiştirme periyotları var. İlişki değiştirme ya da partner değiştirme, arkadaş değiştirme, kim, ne ilişkisi olursa olsun. Narsistlerin bir partner değiştirme dönemleri var arkadaşlar. Bazıları iki sene, bazıları üç sene, bazıları bir ay. Artık onun, onun sizi aldatması ya da sizin art-, sizi artık ciddiye almaması bir periyodu var. İşte o noktada sizi olabildiğince ucuzca, ucuz bir şekilde kullanmaya çalışıyor. Kötü bir tabir. Ucuzdan kastım ne arkadaşlar? Size minimum şekilde harcama yaparak sizi kullanmaya çalışıyor. Şimdi düşüneceksiniz ki aa, evet, evet böyle arkadaşlar, böyle yapıyor yani. Atıyorum arkadaşlar sizi ucuza mal etmeye çalışıyor. Size mal gözüyle bakıyor. Narsistin bakış açısı bu arkadaşlar. Narsist insansı bir, hümanist bir bakış açısı narsiste bulamazsınız. Yani narsistin bakış açısı tamamen arkadaşlar ne hümanist ne hayvansı. Hiç fa-, hiç öyle bir değil arkadaşlar. Hayvansı bakış açısı bile farklıdır ki bir hayvanın bile bir merhameti var. Narsiste böyle bir şey yoktur. O sadece narsist farklı bir formda bakar size. Narsist direkt size obje formunda bakıyor arkadaşlar. Her anlamda. Narsist diyor ki hem seksüel anlamlarım, ihtiyaçlarımı giderebilmem gerekiyor diyor. Hem benim, e, çamaşırım yıkanacak, bulaşığım yıkanacak diyor. Ya da bir kadın için arkadaşlar benim sadece ihtiyaçlarım giderecek. Ya anlatabiliyor muyum? İki taraf için de geçerli. Bu bakış açısından narsist bir yaklaşım içerisine girer. Ve narsist belirli periyotlarda hizmetçi değiştirmeye çalışır. Şöyle düşünün. Bir, birini işe alıyor ama parasız ucuz çalıştırıyor arkadaşlar. Narsist bu şekilde ilişkileri var. Narsistin iş ilişkisi gibi arkadaşlar. Narsist kapitalist gibi davranıyor genelde ilişkilerinde. Ben diyor belirli bir periyot diyor kullanacağım, atacağım, kullanacağım, atacağım, kullanacağım, atacağım. Atıyorum yaşlandınız, daha genç, daha işine yarar. Kullanacağım, atacağım, kullanacağım, atacağım. Daha ucuzu, daha güzeli, daha genci. Narsistin hep böyle fantezileri var arkadaşlar. Olabildiğince arkadaşlar narsist ucuzculuğa kaçıyor. Narsistin arkadaşlar rafine zevkleri olanları var arkadaşlar. Narsistin rafine zevkleri olanları onlar artık daha e, maddesel olarak sosyoekonomik durumda çok yüksek olup arkadaşlar daha rafine zevklere sahip olup kullanabileceği maddesel yönde, maddesel kişilere doğru yöneliyor arkadaşlar. Ama bu ne demek arkadaşlar? Narsist her zaman her türlü arkadaşlar ucuzculuk ve hızlı partner değişimine eğilimli.
Cimri mi? Cimri arkadaşlar. Yani burada demiyorum, bir doğru düzgün bir partnere yatırım da yapmıyor arkadaşlar. Duygusal yatırım hele hele hiç yapmıyor. Duygusal olarak hiç yaklaşmıyor arkadaşlar. Yani narsist duygusal bakmıyor yani. İşte bu noktada bir narsist, narsistle evlendiyseniz büyük bir ihtimal arkadaşlar sizi bir e, ilk başlarda yemlemiş olabilir. Böyle istisnalar olduğunu düşünüyorsunuz. Narsist için cimrilikte istisna yok. Narsist fix cimri arkadaşlar. Değişmiyor yani. E, bu peki bu videodan çıkaracağımız şeylerden birini arkadaşlar bir kere e, şiddetin fizikseli sözlüsünden geçen ekonomik şiddet diye bir şey var. Bunun, bunun farkında olalım. Partnerini narsist ekonomik şiddete sokmayı seviyor. Bayılıyor. Bundan zevk alıyor. Çünkü diyor ki elini, ben bunu diyor narsist şöyle kullanıyorum, atıyorum ve çöpe. Sizi çöple atıyor yani. Kullanıyor ve sizi atıyor. Amaç bu. Ama sizi atarken de beş beleş atmayı planlıyor arkadaşlar. Yani size bir şey vermek istemiyor. Yani narsist sizi beş beleş fırlatmaya çalışıyor. Diyor ki ben işimi göreyim, e, başım ağrımasın, o da gitsin, e, defolup gitsin diyor. Hiçbir şey bırakmayacağım, hiçbir şey vermeyeceğim. Arkadaşlar hem hizmet edersiniz, hem bir dönem e, kul köle olursunuz, psikolojik belki fiziksel şiddet görürsünüz, hem de ekonomik şiddeti görürsünüz. Yani narsistin yaptığı size arkadaşlar eziyet, siz ondan ayrıldığınızda da bir dönem devam eder. Çünkü narsist size her anlamda beş beleş bırakmıştır. Hastalık sizi hasta etmiştir. Cebinizde bir kuruş bırakmamıştır. Narsist sizin birikimlerinizi arkadaşlar kendi üstüne almaya çalışır. Hatta sizi dolandırır. Sizin birik, o yüzden arkadaşlar narsistin kendi büyük büyük ihtimal kendi, yani benim de gördüğüm, gözlemlediğim birçok insanda gizli banka hesapları, narsistler kendi mal ve varlıklarını gizli banka hesaplarında saklıyorlar. Ve böylece e, yarın öbür gün kurbanları bir şey isterse vermemek için. E, ve arkadaşlar hiçbir şekilde kurbanlarına nakit para vermiyorlar. İhtiyaçlarını minimum seviyede. O da arkadaşlar kendiyle bağlantılı olan şeyleri veriyorlar. Örneğin arkadaşlar sadece yemek yemek, hadi yemek yemek, içme. Onu da ağzınızdan getiriyorlar. Mesela örneğin şöyle demek istiyorum. Eğitim giderleri, yemek giderleri çok net, böyle hani net ihtiyacı olunan şeyleri o şekilde para ya da net bir şekilde cash veriyorlar size, nakit veriyorlar. Çok zor ama o da. Verirken canlarından can gidiyor arkadaşlar. Onu da ne yapıyor arkadaşlar? Eğer maddesel olarak azaldığını düşünüyorsa sözsel şiddet uyguluyor arkadaşlar. Onu dengeliyor, anlatabiliyor muyum? Her türlü o eziyeti size yapıyor. Parası gittiğinde arkadaşlar söz şiddetine de dönebiliyor bu. Yani sizi o kıskaca sokuyor. O strese ve sıkıntıya sokuyorlar arkadaşlar. Dedi peki ne çıkaracağız bu videodan? Narsistin parası kıymetli.
Narsistin parası ailesinden, çocuğundan, eşinden önemli. Narsistin parası onun canı. Narsistin canını alın ama parasını almayın. Bir narsiste zarar vermek istiyorsanız parasını alın arkadaşlar. <laughs> Yani narsist parasını vermemek için, örneğin boşanma aşamasında para vermemek için işinden, düzenli işinden çıkan narsistler var diyorum. Düşünün siz. Hani insan, hani yani narsist böyle habis, yani şeytani bir yapısı var narsistin. O yüzden narsistten bir iyilik beklemeyin. Narsist sizi ekonomik olarak sömürecektir. Tamam. Ee, burada narsistin cimriliğiyle ilgili ve pintiliğiyle ilgili detaylar verdim. Bu durumlar genelde narsistle ilgili izlediğim çok cimrilikle, parayla olan ilişkilerini izlediğim profların da videolarını izlediğim bir sentez bu. Videolarından çıkardığım bir sentez. Kendim bizzat gördüğüm kişiler var. Yani birçok örnek var. Onların ortak noktalarını da paylaşmak istedim ve de bana yazılanlar oluyor. Onlardan da örnek vererek, yani ya da benim okuduğum, hani şikayet edilen özellikle, ama hepsi de hep aynı durum tekerrür ediyor arkadaşlar. Hep aynı durum devam ediyor. Yani narsistin bir kere bile bonkör olduğu, hani bonkör olduğunu istisnai durumunu bahsettim, nerede olduğunu. Love bombing stage'inde sizi sizi kandırdığı sahnede arkadaşlar bunu yaptığını söyledim. Ama peki gene sizden geri aldığını da söyledim. Yani narsist asla cömert değil. Yani öyle bir cöm cömertliği arkadaşlar en fazla dışarıdır. O da arkadaşlar, o da dış görüntüsü yapıyor arkadaşlar. O dıştaki insanları kaynak yapıyor kendini. Onları kullanıyor. O insanlar üzerinden bir kaynak elde ediyor. Onlara bonkörlük yapıyor. Size arkadaşlar bir bardak su vermez. Gider komşusuna arkadaşlar bir buket gül alır. Tamam mı? İşte burada bundan bahsetmek istedim. Sizin yaşadığınız narsistin cimriliğiyle ilgili herhangi bir tecrübeniz varsa yorumların altında bekliyorum. Bütün yorumlarınızı tek tek elimden geldiğince okuyup cevaplamaya çalışıyorum arkadaşlar. Kitabımı soruyorsunuz. Arkadaşlar kitabım için yakın bir zamanda hazırlık yapmaya başlayacağım. Ee, çünkü gerekli cihazları ve gerekli yazılımları halletmem gerekiyor kitabımı yazmak için. Ee, orada bütün sorularla ve yanıtlarıyla narsist olabilecek tüm durumları, e, boşanma aşaması olsun, her şey olsun detaylı bir şekilde, net bir şekilde yazıya döküp anlatacağım. E, sizin de eleştirilerinizi ve cevaplarınızı bekliyorum. Diğer videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize bak, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.